Merhabalar. Bugün diş hekimliği bölümlerini inceleyeceğiz. Daha çok diş hekimliği için çalışma ortamı nasıldı? Buna bakacağız. Diş hekimine işlerine yardımcı olup klinikteki hayatını kolaylaştıran dental ekibe diş hekimi asistanı, dental asistan, diş hekimi yardımcısı. Bunlar da deniyor. Bütün hepsi kullanılıyor. Öncelikle kontaminasyon terimiyle başlamamız gerekiyor. Kontaminasyon anlamı da bulaşma demektir. Günümüzden örnek vermek gerekirse koronavirüse kontamine olmuş elleri burun, ağız gibi vücut boşluklarına götürmek hastalığın bulaşması için ideal bir yoldur. Diş hekimi mesleki uygulamalarında mesleki etik ilkelere uygun davranmalı, hastasına ve topluma sağlık hizmeti sunarken ahlaki açıdan duyarlı bir davranış sergilemelidir. Hastasıyla güvene dayalı dürüst bir ilişki kurmalı, kendisine duyulan güveni ve profesyonel duruşunu zedeleyecek davranışlardan kaçınmalıdır. Hastasının adil ve hakkaniyete uygun hizmet almasını sağlamalıdır. Çalışma hayatında insanın fiziken ve ruhen uygun koşullarda bulunması iş verimliliğin artması için oldukça önemlidir. Endüstrileşme ile birlikte makineler kadar insan önemli bir üretim faktörüdür. Ergonominin esas hedefi en önemli iş gücü sayılan insanın rahat, sağlıklı ve sıkıntı çekmeyecek bir şekilde üretim yaparak ekonomik faaliyetlere katılmasını sağlamaktır. Şimdi hasta muayenesinin yani farklı muayene tipleri var. Bu muayene e, çeşitlenirler bakalım şimdi. İnspeksiyon hastanın gözlem muayenesi anlamına gelir. Hastayla ilk karşılaştığımız andan itibaren aslında inspeksiyon başlar. E, ama hani Ağız çevresi ve ağız için de geçerli olmak üzere iyi bir aydınlatma zorunlu bu muayene çeşidinde. Hastanın ten rengi, cilt dokusu, konuşması, yürüyüşü, ağız içi ve ağız çevresi dokular, bunlar e, gibi birçok ayrıntı aslında bu muayenenin e, konusu. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu ders buraya kadardı.